Herkese merhaba, ben Volkan. Bu videomuzda YoloBox Pro'ya yeni gelen 1.5.2 versiyonundaki yeniliklere beraber bakacağız. Bu arada beni desteklemek için kanalıma abone olmayı, eğer ürünle alakalı bir sorunuz varsa videoyu izledikten sonra yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. İnternet bağlantınız olduğunda ve cihazı ilk açtığınızda veya biraz ilerlediğinizde hemen bir güncelleme olduğuyla ilgili bir uyarı geliyor. Daha sonra ekrana nelerin güncellendiği veya nelerin eklendiği gözüküyor. Yapmamız gereken tek şey install'a basmak. Kurulum bittikten sonra cihaz kendini kapatıyor, açıyor ve kullanıma başlayabiliyorsunuz. İlk önce birkaç tane canlı yayın yapalım. Şöyle yaratalım. Birkaç tane yalandan da olsa canlı yayın yaratalım buradan. Uydurmasyon. Tamam dedik. Bir tane daha yapalım. Tamam dedik ve yarattık. Şu an 3 tane canlı yayın yapacağımız kısım belli oldu. Bir tanesini açalım. Şimdi normalde sağ üst tarafta var olan platformları silmek için ayarları girip oradan silmemiz gerekiyordu. Artık sadece sola doğru çekerek buradan silebiliyoruz. Sonrasında eklemek istediğiniz bir şey varsa buradan ekleme gerçekleştirebiliyoruz. Geri gelelim. Canlı yayın bittikten sonra sol üst kısımlarda ended yazıyordu. Yani bitti yazıyordu ve sonradan bunun üzerine girip herhangi bir işlem yapamıyordunuz. İllaki ve illaki buradan silmeniz gerekiyordu ve yeniden yaratmanız gerekiyordu bir canlı yayın. Şimdi artık open veya resume, yani aç veya devam et şeklinde bir uyarı çıkıyor. Bastığınızda aynı ayarlarla yeniden bir canlı yayın yaratabiliyorsunuz. Dilerseniz tabii ki bunu da silmek mümkün. Bununla beraber yine sağ üst kısımlarda sadece delete çıkıyordu eskiden. Şimdi duplicate diye bir yer çıktı. Duplicate'e bastığınızda mevcut ayarlarınıza, yani o canlı yayında yaptığınız ayarları aynen birebir kopyalamanızı sağlıyor. Ve böylece sıfırdan yeni baştan her şeyi ayarlamanıza gerek kalmıyor. Hemen görüyoruz. Burada aynısının yeni versiyonunu görmek mümkün oluyor. Diyelim ki birden fazla bu şekilde yayınlarınız var ve bunları çok fazla olduğunu düşünüyorsunuz ve gereksizleri silmek istiyorsunuz. Bir önceki sürümde tek tek bunları silmeniz gerekirken şimdi topluca silme gelmiş. Herhangi birine basılı tutuyorsunuz. Select all diyorsunuz ve sadece yapmanız gereken delete'e basıp OK demek. Artık tertemiz bir başlangıç yapmış oluyorsunuz. Gelmesini en çok istediğim özellik GIF ekleme özelliği sonunda bu versiyona gelmiş. Hemen bakalım nasıl yapıyoruz. Katmanlar bölümüne geliyoruz. Eğer başka bölümdeyseniz direkt katmanlara geçiş yapıyorsunuz. Sağ alt taraftaki artıya bastık. Buradan Image Overlays'e basıyoruz. SD kartın içerisinde bir GIF olması gerekiyor. Ama GIF'iniz mesela arka planı beyaz bir GIF'se şöyle hemen göstereyim. Bu şekilde arka plan beyaz kalacaktır. Bu yüzden bulacağınız GIF'lerin muhakkak arka planın olmayan GIF'ler olmasına dikkat etmek gerekiyor. Geri gelelim.
Yine internetten buldum. Arka plan olmayan bir GIF ekliyorum bu sefer. Tamam dedik. Ekledik. Çok sevinmiş. Sağ taraftan boyutunu ayarlayabiliyorsunuz. Daha büyük olsun, daha küçük olsun şeklinde. Done dedikten sonra sağ tarafta olduğunu görebiliyorsunuz. Şöyle ekleyelim. O da çok sevinmiş. Evet, yani Minyon da çok sevinmiş. Yaşasın yaşasın diyor. Artık GIF ekleme özelliği geldi diye. Değiştirilen özelliklerden bir tanesi scoreboard'daki logoların ekleyip çıkarılabilir olması. Daha önceden logo eklediğinizde maalesef bunu kaldıramıyordunuz ya da var olan logoları kaldıramıyordunuz. Artık logo eklemeden de bu işlemi yapabiliyorsunuz. Şöyle buraya koyalım bunu. Hemen boyutunu da büyütelim ki daha rahat görün. Aynen bu şekilde logolar kalıyordu ve logoları değiştiremiyordunuz. Şimdi artık şöyle bir güzellik gelmiş. Şuradan Team Info'ya girelim. Logo 1 Delete'e basıyorum. Tamam. Logo 2 Delete diyorum. Tamam. Artık iki takımda da herhangi bir logo olmadığını görebiliyorsunuz. Bir başka yeni eklenen özellik ise bitrate tarafına gelmiş. Eğer kötü bir internet bağlantınız varsa yüksek bitrate'lerde görüntüyü tabii ki gönderemeyeceksiniz. Çok fazla takılacak vesaire. Bu yüzden minimum bitrate'i 1000 olarak ayarlanmış. Hemen bakalım nereden yapılıyor bu. Ayarlar kısmına giriyoruz. Buradan Encoding Settings'e basıyoruz. Bitrate kısmını şu anda minimum bitrate 1000'e kadar düşebiliyor. Maksimumuna da bakalım. Maksimumda 8000'e kadar çıkartabiliyorsunuz. Ürünü kullanan Türkiye'deki kullanıcılardan bir tanesi bana şunu söylemişti. Super Chat kullanıyoruz ve bize gelen bağışları göremiyoruz. Yani bağışlarla beraber gelen soruları Super Chat tarafında göremiyoruz. İşte bunun da çözümü artık bu sürümde mevcut. Şöyle küçültelim. Chat kısmına geçelim. Sağ üst taraftaki ayarlara bastığımızda eğer size bir bağış vesaire gelirse aynen bu şekilde kullanıcı adı şu kadar para gönderdi ve altında mesajı şudur şeklinde bir belirteç yapabiliyorsunuz ya da altlarından bir tanesini, bunlardan bir tanesini seçebiliyorsunuz. Önceki sürümlerde çıkan ama benim bahsetmediğim bir özellik daha var. Hemen onu da göstereyim size. Daha önceki sürümleri güncellediyseniz zaten bu özelliği göreceksiniz ama yeni bir güncelleme yapıyorsunuz. Bunu daha önce görmemiş olacaksınız. Katmanlara gelelim. Artıya basalım. Burada geri sayım sayacı diyelim artık ona. Bir timer var. İki timer'dan bir tanesini seçebiliyorsunuz. Boyutlarını, renklerini vesairesini, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Bastığımızda örneğin canlı yayınınıza 10 dakika kaldı veya 10 saniye kaldı. Direkt buradan sayacı başlatıp arka planda da ben varım hala. Hatta şöyle büyütelim. İşte ben böyle gelip gidiyorum, işte ne yapıyorum, bir şeyler hazırlıyorum, ediyorum vesaire. Ben de canlı yayına hazırlık yapıyorum. İzleyiciler de hem kaç dakika kaldığını görüyor hem benim arka planda hala bir şeyler yaptığımı görebiliyorlar. Tabi bunu bir fotoğrafla düz bir şekilde de yapabilirsiniz. Ama böyle olmasa insanları biraz daha heyecanlandırıyor açıkçası. Merak ettiğim birkaç şey vardı. Şimdi onları denemek istiyorum. Özellikle Picture in Picture'da arka plana bir fotoğraf veya resim ekleyebiliyorsunuz ama bir GIF ekleyebiliyor musunuz? Onu denedim ve gördüm ki şu an için maalesef arka planda hareketli bir GIF ekleyemiyorsunuz.
Yine önceki videolarımda denediğim ama tam randıman alamadığım bir özellik vardı. Bir capture kartı USB'den bağlayarak harici bir HDMI aygıtında bağlayabilir miyim diye bir test yapmıştım. Evet, bağlayabiliyorsunuz günün sonunda ama maalesef akıcı bir görüntü olmuyor. Muhtemelen geri gelen veri transferi çok yüksek olduğu için ve YoloBox'ta bunu tam olarak işleyemediği için bu şekilde bir şey oluyor. Belki çözünürlüğünü düşürmek fayda edebilir dedim. Baktım 720'de de aynı şey. Biraz daha düşürelim. 480 yapalım. Ama 480'de de aynı şey. Hatta daha da kötü oluyor diyebiliriz. Belki ilerleyen zaman içerisinde bir farklı güncellemeyle bunu gerçekleştirebilirler ama şu an için USB üzerinden daha basit aygıtları tanıtabiliyorsunuz ve onları da kamera olarak kullanabiliyorsunuz. Son olarak ilk çektiğim videoda Elgato'nun Facecam isimli web kamerasını bağlamıştım ama herhangi bir atraksiyon olmamıştı, herhangi bir görme vesaire olmamıştı. Genelde Logitech'in ürünlerini görüyor ve rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Elgato'yu tekrar bir deneyeyim bakalım neler olacak. Bir görür gibi yaptı. Ama sonradan vazgeçti herhalde. Evet, search diyelim. Evet, herhangi bir USB aygıtı vesaire ekleyemiyoruz. Zaten burada da diğer ürünler var. Maalesef Elgato'yu yine bu sürümde de kullanamadık. Bu videomuzda YoloBox Pro'ya yeni gelen özellikleri inceledik. Tabii ki güncellemeler hiç bitmeyecek ve sürekli yenilikler gelmeye devam edecek. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.